Evet, Hindistan cevizimiz elimizde. Şimdi bunun yüzeyi pütür pütür. Şöyle görebilirsiniz. Bu pütürlüğü kırdıktan sonra belki zımparalarım, belki suya koyar yumuşamasını bekler, sonra soyarım. Fakat biz bunu kırmaya başlamadan önce içerisindeki suyu çıkarmamız gerekiyor. Bunun üstünde 3 tane delik var. Bu deliklerden bir tanesi yumuşak. Ve zannediyorum ki evet, tek seferde yumuşak olanı buldum. Ama tornavidamı geri alamıyorum. Evet. Şimdi deliğimizi açtık buraya. Bir iç temiz galiba. O birazcık şey döküldü buraya. Kendi lifleri. Onlardan kurtulalım. Ama dibini böyle tam istediğim temizlikte, deliğini tam istediğim temizlikte açamadım. Şu şekilde belki görüyorsunuzdur. Suyu akıyor şu an. Şimdi şey noktasında emin değilim. İnsanlar genelde ince uzun şekilde ya bu Hindistan cevizi. Şuradan kırıyorlar. Yani şu şekilde. Ama ben bunu böyle kırarsam sanki daha hoş bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Daha böyle geniş bir kullanım alanı olacak. Çünkü bunu böyle dik koyduğumuzda yani balıklar ne kadar yüksek ki diye düşünüyorum ama şu kadar bir yüksekliği de iri boyuttaki acaba şeyler kullanmakta sıkıntı çekebilir mi? Yüz süzgeçleri takılır mı çöpçü balıkları? Bir tanesini böyle kıralım. Bir tane daha var. Hoşumuza gitmezse eğer bunu şöyle söylediğim gibi dik kırarız. Elime sert bir şey alıyorum. Bu bir et döveceği. Şuradan şöyle şöyle aynı hizaya vura vura, alt komşum bana sövmesin. Döndüre döndüre vurdukça kırıyorum.
Biraz da olsa eskisinden bir çatal alırsanız eğer <laughs> yamultmaya karşı biraz işiniz rahat olacaktır. Şu şekilde bastırıyorum içerisine. Daha sonra iyice bastırdıktan sonra şu şekilde biraz kırıyorum. Bu böyle böyle parça parça zor da olsa bir şekilde çıkıyor. Eğer şey yaparsanız, onu da göstereceğim şimdi. Şu şekilde tam kabuk ve Hindistan cevizinin meyvesinin arasına girmeye çalışıp çıkartmaya çalışırsanız eğer, şu şekilde bakın kabuk esniyor. Bu sefer kabuk esneyince aynen böyle kırılıyor. Bu arada bilerek böyle kırdım. Fark ettim böyle kırılacağını. Buraya şöyle koyduğum zaman kapı gibi duracağı için sıkıntı yok. Birebir uygulamalı örnek oldu. İyi oldu. Ama bakın ne kadar sert. Şunu kenara alalım. Şöyle bir taktikle ilerledim daha sonra. Şuradan şöyle parça parça kestim. Aynen böyle. Ama burada şuna dikkat edin. Bıçağın sadece ucunu kullanın. Ve kabuğa değdiğiniz an baskı yapmayı bırakın. Bu dondurulmuş olduğu için sanırım birazcık da olsa evet rahat çıkıyor. Tamam, dondurmanın esprisi sanırım biraz buymuş. Ama benimki çok mu tazedir nedir artık? İlkinde bıçakla bile çıkmıyordu. İnanılmaz zorlamıştı. Şu an yine bir tık rahat oldu en azından. Evet. Şimdi nasıl bunu simüle edebiliriz? Bunu aynen böyle akvaryuma koyacağız. Azıcık da kuma gömüldüğü zaman şu arkadaki boşluk da gidecektir. Şöyle güzelinden bir ne denir? Cave olacak, mağara olacak. Şimdi aynı şekilde aslında şunu da bir yerden kırmam gerekecek. Ama kendime o kadar güvenmiyorum ki bunu kırma noktasında. Elime bir tırtıklı bıçak alacağım.
Şöyle kontrollü kontrollü çatlatmayı denesem. Heh. Tamam. Evet. Bu da güzel oldu. Fena olmadı. Öteki <laughs> daha güzel kırıldı ama bu da iş görecektir. Şu şekilde oyuk oldu bu da. Bu ikisini alacağım. Şurada bir kabın içerisine bıraktığım zaman zaten batıyorlar. Bunları şöyle bir gün, iki gün kadar dinlendireceğim. Rengini mengini güzelce atsın. Arada bir suyu da değiştireceğim tabii ki klorla. Klorlu suyla içerisinde bakteri varsa bakteri ölsün diye. Daha sonra akvaryum suyunu da dinlendireceğim. Bir iki gün daha. <clears throat> Akvaryumum hazır olduğu zaman akvaryuma koyacağım. Evet, akvaryumumuzun 2 günü bitti. Bugün 3. günü olacak. Bir takım bakımlar yapacağız. Birazcık su değiştireceğiz buradaki damacanadan gördüğünüz üzere. Hindistan cevizlerimi yanıma aldım. Onları yerleştiriyor oluruz. Tilki kuyruklarını da, tilki kuyruğu diyorum ben hep buna. Lepistes otlarını da düzenlemiş oluruz bu cevizlerin yerine göre. İyice böyle rengini saldılar suya. Biliyorsunuz bu arada hafif suyu yumuşatıyor bu şeyler, Hindistan cevizleri de. Aynı zamanda ona da yarayacak. Bir tane mangrove kökü aldım. O mangrove kökü de böyle birazcık tabanda yatay duruyor, böyle yukarıya doğru, dikey değil. Su dolu kovaya bastım ilk etapta batmadıkları için. Aynı zamanda suya koyduğumuz zaman mangrove köklerini böyle üstlerine sümüksü bir yapı oluyor. Onları da ya salyangoz ya da vatozlar temizliyor. <clears throat> Şu an için çöpçü koyacağım. İlk etapta meleklerden sonra çöpçü gireceğim. Hatta ilk çöpçü bile koyabiliriz. Bakalım güzel yaşıyorlar mı? Bir sıkıntı var mı? Meleklerime yazık etmek istemiyorum çünkü harika bir çift. Formları falan da çok güzel. İlk etapta çöpçüleri koyarız. Bulabilirsem Nerita salyangozu koymak istiyorum. Yakın civarda. Dışarıdan sipariş etmek istemiyorum yani. Çünkü saçma sapan 1000 lira, 2000 lira üstüne bedava kargo falan oluyor. Ya artık kargolara da 120-130 lira falan yazıyorlar. Ekim ayındayız. 2025'teyiz. 2 sene sonra <laughs> ne 100 lira kargo mu? Keşke falan olmayalım. Tarihi söyleyeyim. Neyden bahsedeceğim? Bir 20 litre kadar su değiştireceğim. Yine eskisi gibi bunun içinden suyu boşalttıktan sonra ana akvaryumumdan su çekeceğim. Çünkü oradaki amonyağa hala ihtiyacım var bakterilerim için. Bakteri kültürü ekleyeceğim. Hindistan cevizlerini yerleştireceğim. Azıcık da bitki düzenlemesi yaparız. Ve işimiz biter. Bir tane kendime adaptör ayarladım bu ışık için. Şu an bu ışık çok az şey yapıyor. Ne denir ona?
Etki ediyor akvaryuma. Birazcık yetersiz. 2 amper bir çıkış var. O da eski bir adaptör. 12 watt ama o volt, pardon watt diyorum. 12 volt ama o 10'a falan düşüyordur diye tahmin ediyorum. O yüzden ona bir 5 amper sağlam bir şey almayı düşünüyorum. Adaptör getirmeyi düşünüyorum. Yarın onu bağlayacağım. Tekrar bir yarın su değişimi yapacağız. Ondan sonra bir gün yeterli mi bilmiyorum. Belki 5. gün falan mangrove kökünü batırırız. Mangrove kökü battıktan sonra zaten ertesi günde 6. gün oluyor. Neredeyse bir hafta oluyor. Zaten hazır bir suyla beraber akvaryumu kurmaya başladığımız ve bolca da neredeyse her gün bakteri kültürü eklediğimiz için içine bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Meleklerimiz girebilir. Meleklerden önce belki çöpçüler. Neyse, su değiştirmeye geçelim. Sohbetimiz yeter.